Selamünaleyküm. Birazcık kuşlarımıza bakalım. Burada bir PF erkeğimiz var. Albino dişimiz var. Bunlar yeni eş. Eşleşmeye başladılar. Burada Hawaii takımımız var. İkinci kuluçkalar olacak inşallah. Yine yumurtaları maşallah, burada bir yumurtası kaldı yapacak. Burada yine dinlendirmeye ayırdığım havilerim var. Piyetlerim var. Maşallah. Böyle. Burada yine bir tane temiz piyete albino takımım var. Onların da iki tane yavruları var. Yavruları biraz yolmuşlar. Havi olacak yavrular. Çünkü bu yavrular onun yavruları değil. Başka takımın yavrularıydı. Bu bakıcı takım olarak kullanıyorum bunları. Maşallah biraz yoluklar ama tüyleri çıkar. Burada her şey otomatikte zaten. Havalandırma temiz. Şimdi buradan pis çekiyor. Nem makinamız var. Burada bütün hepsi böyle 20 derece 53, yani üretimhanelerde genelde 55 nem olsa 20 ısı. Benim ufak burası. Yukarıda gördüğünüz gibi temiz havam da var. Artı camım da var. Bu yeni yaptırdım zaten camı bu yaz başı. En önemlisi buradaki bir tane takımım. Erkeği şu telde gördüğünüz şuradaki. Dişisiyle çok kötü kavga ettiler. Tabii yumurtlamak üzereydi. Ayırdım. Yumurta yaptı. Yumurtaya yatıyor. Yumurtaya yatıyor. Havi dişimiz. Gördüğünüz gibi dolu bir yumurta koymuştum. Altından albino yavru çıktı. Bunun yavrusu değil tabii. Ve maşallah bakıyor. En güzeli bu oldu. Bakıyor. Tek başına bakıyor. Yani yanındaki erkeği dediğim gibi gösterdim. Ayırdım. Artı burada kameralarım var. Kameralardan takip ediyorum. Burada albino takımım var ve bir kameram da yukarıda var gördüğünüz gibi. Şimdi yukarıya bir çıkalım. Burası dar olduğu için birazcık çıkmakta da problem yaşıyorum tabii. Evet. Albino takımımız. Bunlar dinlenmede yavruları. Zaten o aşağıdaki gördüğünüz bir tane yavru. Buradaki yavru. Bunun yumurtasıydı. Dinlenmeye çektiğim için onun altına attım. Burada yine klasik Havi ve Grey'im var. Yumurtaları dolu maşallah. Bunlar da ikinci kuluçkalar yine. Burada Wi-Fi Grey Split Lutino erkek. Albino dişimiz var.
Yavrularda 3 albino, bir tane Wi-Fi, büyük ihtimal Peril olacak. Allah kısmet ederse. Çok tatlı yavrular. Hobi amaçlı besliyorum onları da. Burada yine bir takımım var. Bunlar da yumurtlayacaklar. Güzel lutino yavru veriyorlar. Hala yumurta yok. Daha yeni zaten dinlenmeden çıktılar. Erkeğimiz böyle. Bu meraklı albinom adı Zilli. Çok zillidir gerçekten. Çok da güzel bakıcı maşallah. Herkese hayırlı hobiler diliyorum. Elimizden geldiği kadar canlarla uğraşıyoruz. Biliyorsunuz bu zor zamanlarda bile olsa her gün mamalarını, sularını eksik etmiyorum. Allah'ımıza şükürler olsun. Biz baktıkça Allah da bize güzel yavrular nasip ediyor. Herkese hayırlı hobiler diliyorum.